Molly'nin gözlerinin iyileşmesi için gerekli her şey yapılmıştı ama bu sırada Pamuk Prenses, tatlı ve küçük bir kız olan Mary kılığına giren kötü yürekli üvey annesi tarafından zehirlenmişti.
Pamuk Prenses'in uyanışı.
Sonunda gözlerim iyileşti ama seni böyle bir durumda göreceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Oh, Pamuk Prenses, bu ne talihsiz bir durum böyle.
Pamuk Prenses'i hemen eve götürmek istiyoruz.
Lütfen ağlama Molly. Pamuk Prenses'i mutlaka kurtaracağız. Yakında yine ayağa kalkacak, merak etme.
Molly, onlara güvenmemiz gerektiğini biliyorsun.
Ben de sizinle birlikte geliyorum.
Ne?
Sırrınızı saklayacağım.
Ama
Bu benim hatamdı. Eğer yeterince dikkatli olsaydım bunların hiçbiri olmazdı. Ne olursa olsun onu kurtarmak zorundayım. Yoksa kendimi affetmem.
Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada?
Hayır majesteleri, en güzel sizsiniz.
<laughs> Tam tahmin ettiğim gibi ölüşünü gözlerimle gördüm. Bundan sonra Green Valley'nin en güzel kadını hep ben olacağım. Ve önüme çıkan başkası olursa onu mutlaka yok edeceğim. Pamuk Prenses'in ölümüne kadeh kaldıralım. Sonunda öbür tarafı boyladı. Bu geceden itibaren huzur içinde uyuyabileceğim. <laughs>
Oh, olamaz, korkunç bir şey.
Hadi boşuna ümitsizliğe kapılmayın. Tek yapmamız gereken benim ruh ağacımı kesmektir.
Huysuz.
Böylece Pamuk Prenses tekrar hayata dönecektir.
Hey dur!
Ne var çalışkan?
Eğer hayatını vererek Pamuk Prenses'i iyileştirirsen bundan mutluluk duyacağını mı sanıyorsun?
Bakın, acele kararlar vermemeliyiz. Her şeyden önce mantığımızla düşünmemiz gerekiyor.
Peki ama onu nasıl kurtaracağız?
Gerçekten hiç ümit yok mu Neşeli? Ah, keşke bir şeyler yapabilseydim. Ama elimden ne gelir ki? Pamuk Prenses'i nasıl iyileştirebilirim? Bir yolu olmalı. Ama bu umut çiçeği. Bu çiçek tüm dilekleri yerine getirebilir. Aa. Aa. Bu da ne böyle? Gözlerime inanamıyorum.
Bana Umut Perisi diyorlar ve size yardım etmeye geldim.
Pamuk Prenses'i kurtarabilir misiniz efendim?
Ne yazık ki bunu sadece sen yapabilirsin. Bunun için neler yapman gerektiğini sana anlatabilirim tabii.
Hemen anlatmaya başla. Her şeyi yaparım.
Yüreğin merkezinde bir güneş vardır. Eğer bir şekilde ona dokunmayı başarabilirsen, dilediğin her şeyin o anda gerçekleştiğini göreceksin.
Yüreğin merkezindeki güneş mi? Bu da ne demek oluyor?
Ben görevimi yaptım. Şimdi Pamuk Prenses'in kurtuluşu için gerisi sana kalıyor. Gereğini yapmalısın, tamam mı?
Ama bize söylediğin hiç de açık bir şey değil. Hey hadi, en azından bunu yapabilirsin.
Yüreğin merkezinde ne demek olabilir? Yüreğin merkezindeki güneşe dokunmak gerek.
Neredeyim ben? Etrafta hiçbir şey göremiyorum. Nereye gittiğim bile belli değil. Aman tanrım. Aa! Burası neresi? Acaba yanlışlıkla büyü dünyasına mı geldim ben?
Merhaba, sizi rahatsız ediyorum ama bir şey sorabilir miyim acaba?
Elbette sorabilirsin.
Nerede olduğumu söyler misiniz lütfen?
Bakın genç bayan, burasının daha önce hiç gelmediğiniz sıra dışı bir yer olduğunu kabul edebilirsiniz.
İyi ama ben neredeyim?
<laughs> Demek senin bedenin hem var hem de yok güzel kız.
Bedenim mi dediniz? Nasıl?
Buradaki herkes mutlu ve neşelidir. Hepsinden de öte bizler ölümsüzüz.
Mutlu ve neşeli mi? Bu nasıl olabilir?
Mutluluk ve neşe bu yerde ebedidir. Bu kuralı hiçbir şey değiştiremez.
Ebedi mi?
Bizler bedenlerimizden kurtulduk. Çünkü ruhlarımız özgür kaldı.
Ayna ayna söyle bana. Var mı benden daha güzeli bu dünyada?
Hayır kraliçem, en güzel sizsiniz.
<laughs> Yalan söylemiyorsun değil mi? Pamuk Prenses de öldüğüne göre benimle boy ölçüşebilecek hiç kimse kalmamıştır artık.
Yanılıyorsunuz kraliçem.
Ne dedin sen?
Pamuk Prenses'i öldürebilmek için küçük bir kız kılığına girdiniz. Bu da bedeninizin hızla yaşlanmasına neden oldu.
Ne yani? Bu küçük olaydan güzelliğimin etkileneceğini mi söylüyorsun? Cevap ver. Bu yüzden bana ne olacağını hemen görmek istiyorum.
Yakın gelecekteki haliniz böyle olacak.
Bu doğru olamaz. Benim güzelliğim ebedi olacak. Bunu hiçbir şey değiştiremez.
Bana inansanız da inanmasanız da bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek.
Ah, kapa çeneni, hemen kapa yoksa. Ay, bundan nasıl kurtulabilirim? Hemen cevap ver.
Uzun bir süre kötülük uğruna büyü yapmamanız gerekiyor.
Böyle bir şey olamaz.
Lanet olsun.
Yürek, yüreğin merkezindeki güneş, bu bir sürü anlama gelebilir. Mesela benim aklıma mutluluk, neşe geliyor. Ama yine de emin olamıyorum. Bir türlü anlayamıyorum. Nasıl olur?
İyi ama bunun ne anlama geldiğini nasıl bulacağız?
Benim yapmaya çalıştığım şey de bu zaten.
Eğer kısa bir süre içinde çözüm bulamazsak Pamuk Prenses'i kurtaramayabiliriz arkadaşlar.
Jack dur, gitme.
Ah.
Hayır Jack dur, yapma. O ağaca çıkamazsın.
Yüreğin merkezinde bir güneş vardır. Eğer ona dokunmayı başarabilirsen dilediğin her şeyin o anda gerçekleştiğini göreceksin.
Hey sen! Neden bu kadar uzaktasın sanki? Sana nasıl dokunabileceğim? Pamuk Prenses'i kurtarmak için ne yapmalıyım?
Jack, hemen aşağı in.
Kalp şeklinde bir göl. Ortasında da bir şey var. Güneş olabilir.
Bayım, beni bekleyin. Ben bir şey daha soracağım.
Evet, sor bakalım.
Buradan kurtulabilmek için ne yapmam gerektiğini söyler misiniz?
Gitmek mi istiyorsun?
Evet.
Yürümeye devam etmelisin. Eninde sonunda seni götürecek yolu bulacaksın.
Ha?
Cevabı kendin arayacaksın.
Hey, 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 durun. Ah, yürümem gerekiyormuş ama nereye doğru yürüyeceğim? Ama burası kale.
Kaya gölün tam ortasında bulunuyor.
Güneş tam tepeye geldiği zaman yüreğin ortasındaki güneş tasviri oluşmuş olacak.
Bu durumda Jack'in bu noktaya dokunması gerekiyor değil mi?
Hiç de kolay bir görev olmayacak. Göl göründüğü kadar sakin değil. Canavar Golfi de burada yaşıyor. <laughs>
Anlatıldığına göre insanın en az 10 katı büyüklüğündeymiş. Üstelik çok yalnızmış. Gölde yüzmeye çalışan biri olursa ona hiç acımaz ve mutlaka yakalarmış.
Golfi oyun oynamayı seviyormuş biliyor musunuz? Ama onun oyunları bizim için ölümcül oluyor.
Olabilir. Ben ondan korkmuyorum. Gerekirse dönmek için buraya kadar yüzerim. Ah.
Ben de gelmek istiyorum.
Ben de öyle.
Beni de bekleyin.
Beni de
Bu kano bu kadar ağırlığı kaldıramaz. Yalnız gideceğim ve o canavarı mutlaka yeneceğim. Merak etmeyin, oraya ulaşacağım ve Pamuk Prenses'i kurtaracağım. Bana güvenin çocuklar.
Ama Golfi'yi unutuyorsun, o ne olacak?
Tamam Jack ama çok dikkatli ol.
Merak etmeyin, orada ölmeye hiç niyetim yok.
Pamuk Prenses'in hayatı sadece sana bağlı.
Bırak beni çalışkan yeter.
Hey, dinle beni.
Jack sakın unutma. Taşa dokunduğun zaman güneş tam tepesinde olmak zorunda, tamam mı? Fazla zamanın kalmadı. Oraya gittiğinde güneş pozisyon değiştirmiş olursa her şey boşa gidebilir. Anladın mı beni? Uzun lafın kısası güneş tam tepeye gelene dek bekleyeceksin.
Tamam, anladım.
Dikkatli ol.
Dikkatli ol.
Golfi'ye dikkat et.
Hepimiz seninleyiz.
Hoşça kal.
İyi şanslar Jack.
Kendine dikkat et.
Ah, oh, oh, hayır. Ne yapacağım şimdi? Oh, hayır. Güzelliğim hep bu şekilde kalmalı. Hatta zamanın bile onu etkilemesine izin vermemeliyim. Ama bunun için ne yapabilirim?
Çok üzgünüm kraliçem, bu imkansız.
Ah! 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 Sana inanmıyorum. Ben her şeyi yapabilecek kadar yetenekliyim. Bunun da bir çaresini bulacağımdan eminim. <laughs> Hayır, kendimi yaşlanmış görmeye dayanamam. Bunu engellemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bedenimin güzelliği sönmek üzere. Madem öyle, ben de bu bedenden kurtulmanın bir yolunu bulurum. Evet, ben bu bedenden kurtulurum. Ama bunu nasıl yapacağım? Bunu nasıl yapacağım? Nasıl beceririm acaba?
Umarım Golfi amacıma ulaşana kadar göle girdiğimi fark etmez. Hı? Bu kadar çabuk mu fark etti? Oh! Ah! Oh! Oh! Ah! Hey! Dikkat et! Ben oyuncak değilim. Oh! Oh! Lanet olsun. Seninle oynayacak kadar zamanım yok benim. Oh! Ah!
Ha?
Pamuk Prenses.
Ah! Anne! Ah! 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 Ama anne.
Bunun için üzülmemelisin Pamuk Prenses.
Anne.
Eğer bu dünyaya ait olsaydın seni kucaklayabilirdim. Anladığım kadarıyla senin yolculuğun bitmedi. Bu imkansız. Pamuk Prenses, burada ne işin var?
Hayır, dur Golfi!
Buraya gel. Bak tam dişine göreyiz biz. Hadi gelsene. Gel gel gel.
Golfi yapma, dur!
Gel hadi Golfi, hey hey.
Buraya gel!
Bırakın küçük çocuğu. Hadi buraya gel.
Golfi buraya gel!
Hadi gel buraya.
Gel Golfi!
Gel buraya. Hadi gel. Buraya gelsene. Bakalım.
Teşekkür ederim.
Ah Pamuk Prenses, ne kadar da büyümüşsün.
Ah, anne, anlatacak o kadar çok şey var ki nereden başlayacağımı bilemiyorum. Ama neden anne?
Burada kalamazsın canım.
Neden?
Ben her zaman yanındaydım. Beni göremediğini biliyorum. Ama yanındaydım ve bu anlardan birinde söylediğin bir şeye tanık oldum. Green Valley'nin kraliçesi olacağını söylemiştin. O zaman çok mutlu oldum. Yapman gereken daha çok şey var. Önündeki bütün engelleri aşarak tahta geçmen gerekiyor. Görevin bununla da bitmeyecek. Kraliçe olduktan sonra krallığının halkına huzur ve sevgi aşılamanı istiyorum Pamuk Prenses.
Benim krallığımın mı?
Evet, krallık senin.
Peki anne, ben bunu yapabilecek güçte miyim?
Kendine güvenmek zorundasın. Bildiğin gibi insanlar aslında iyi ve naziktir. Ama bazıları yüreklerini ve inançlarını unutur ve diğerlerine kötülük yapar.
Yürekli olmak gerekiyor.
Yakında bir yol belirdiğini göreceksin. Onu kullanarak geldiğin yere geri dönmeye çalışmalısın.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Evet canım.
Yeniden ayrılma düşüncesi kalbimi parçalıyor.
Ah benim de.
Kendine dikkat et Pamuk Prenses.
Anne! Bana ne oldu böyle?
Ha? Oh,
Merhaba arkadaşlar.
Jack ve sadık cüceler sayesinde Pamuk Prenses iyileşmişti.
Keşke ona teşekkür edebilseydim ama çok aceleci, hemen gitmek istedi.
Büyük olasılıkla sana olan duyguları yüzünden. Ayrıca utandığı için de böyle.
Aa, huysuz, hiç değişmemişsin. <laughs> Evet, bugünü büyük bir yemekle kutlamamız gerekiyor.
Evet, hadi yemek. Yaşasın yemek. Çok acıktım. Hadi Pamuk Prenses, orada ne bekliyorsun? Pamuk Prenses? Pamuk Prenses, iyi misin?
Bu sefer ne oldu?
Hayır, inanmıyorum. Böyle bir şey olmasına imkan yok.
Ne demek istiyorsun tuhaf peri?
Pamuk Prenses'e verilen zehir tahmin ettiğimden daha güçlü. Her gece mermerden bir heykele dönüşecek ve güneş doğduktan sonra hayatına devam edecek. Ona 3 kat daha fazla zehir verilmiş.
İmkansız bir şey bu.
Zavallı Pamuk Prenses arkadaşlarının yaptığı onca şeye rağmen hala zehrin etkisindeydi. Bakalım bunun da üstesinden gelebilecekler mi?